Herkese merhabalar sevgili kovalar. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Herkes iyidir umarım. Sağlığınız, saatiniz, keyfiniz yerindedir arkadaşlar. Evet, bugün size Lenormand kehanet kartlarıyla rehberlik vereceğim, mesajlar vereceğim. Biliyorum çok seviyorsunuz. O yüzden her ay açmaya çalışıyorum sizler için. Aynı zamanda yükselen ve ay burçlarınızı da izleyin arkadaşlar. Böylece 3 tane mesaj almış oluyorsunuz. Şimdi başlayalım bakalım Lenormand kehanet kartları sizlere neler söyleyecek. Evet. Her zamanki gibi yakın gelecek olarak bakıyoruz arkadaşlar. Yakın gelecekte neler olabilir? Bu videoyu ne zaman dinlediğinizin bir önemi yok. Belki bir ay sonra da izleyebilirsiniz. Belki 6 ay sonra da. Yakın gelecekte neler olacak diye bakıyoruz. O şekilde niyet aldım. Yani ne zaman izlerseniz fark etmiyor. Evet. Evet, yakın gelecekte sevgili kovalar için bakalım neler olacak. Kova arkadaşlarıma en doğru, en net rehberliği vermeye niyet ediyorum. Sevgili kovalar. Evet. Hazır mıyız? Alt desteğe de bakıyorum arkadaşlar Lenormand'larda. Biraz engeller var sanki. Belki şu anda içinde bulunduğunuz bir engel de olabilir arkadaşlar. Engel, zorluk, biraz sanki mücadeleci bir kart çıktı. Şu anda mücadele ettiğiniz, yapmak istediğiniz, o engellerden kurtulmak istediğiniz bir durum da olabilir. Ya da bu yakın gelecekte de cereyan edebilir hayatınızda. O yüzden burada engelleri aşma zamanı. Engeller ne içindir? Engeller bizim onları aşmamız içindir. Ve içimizdeki gücü görmemiz içindir. O yüzden engel varsa bir çıkar yol da vardır der bu kart. O yüzden sizin için sanki bir şeyler, zorluklar olsa da onları kendi gücünüzle, kendi iradenizle artık o engellerden kurtulma zamanı. <clears throat> Aynı zamanda biraz esnekliğe çağıran bir tarafı da vardır. Biraz esnek olmayı da önerir. Tabii dağ kartı bir yandan da gücü de temsil ediyor. Hani dağ gibi güçlü derler ya. Sizin gerçekten bu dönemde sanki ya kendinizi keşfediyorsunuz, o gücünüzü keşfediyorsunuz. Belki bu engellere onun için takılıyor olabilirsiniz. Evet, kendi gücünü keşfet diyor yani. Şimdi kartlarımızın seçimlerini yapalım. Kova arkadaşlarım için. Evet.
Bakalım enerjiler ne yönde kovalar için? Evet, bir eril enerji çıktı bakın. Burada da bir kalp var bakın. Sanki sevdiğini mi bekliyor acaba? Evet, burada sanki bir buluşma durumu var arkadaşlar. Bazı arkadaşlarım için. Hani bu yeni tanıştığınız biriyle bir buluşma olabilir. Ya da özlemini çektiğiniz biriyle bir buluşma olabilir. Uzak yerlerden gelecek biri olabilir hayatınızda. Belki partneriniz, sevdiğiniz kişi, arkadaşınız ya da ailenizden biri de olabilir bakın. Evet, burada bir bekleme enerjisi var, bir kavuşma enerjisi de olabilir. Ya da bu hayatınızdaki kişiyi de temsil edebilir arkadaşlar. Bir baba figürü, ne bileyim bir arkadaş figürü. Sık sık ona danıştığınız, güvendiğiniz bir kişi, sağlam bir arkadaş da olabilir hayatınızda. Size başını sıkıştığı zaman yardım eden, bir patron figürü olabilir aynı zamanda. Yani bir eril enerji var. Tabii eril enerji çıkınca ilişkilerde şanslar ve fırsatları temsil ediyor her zaman için. Belki bu kişi hayatınıza girebilecek biri de olabilir. Ya da hayatınızda var olan kişi de olabilir arkadaşlar. Evet, sanki bir buluşma var bakın burada. Devam edelim bakalım. Evet, iş kariyer anlamında çok güzel günler sizi bekliyor arkadaşlar. Belki bu kişinin desteğiyle de olabilir bu bakın. Hani demiştim ya size arka çıkacak, destek olacak. Hani belki bir patron figürüdür. İş hayatınızda iyi gelişmeler olabilir. Ya da işiniz yoksa size bir iş verebilir. Bir yardım anlamında. Gerçekten de kule kartı özellikle bir işte çalışıyorsanız terfi edeceğinizi, daha yüksek, daha mevkilere gireceğinizi temsil eder arkadaşlar. İş kariyerde sanki güzel durumlar, şanslar ve fırsatlar var. Statünüzü yükseltmek, yükselmek, hani kule yüksektir ya, daha yükselmek, daha iyiye gitmek iş kariyer anlamında şu anda söz konusu. Bir sözleşme imzalamak, ekran gitmiş bir dakika arkadaşlar. Mumdan oluyor sanırım. Evet. Ne zamandır bilmiyorum ama umarım. Evet, şu anda iyi, tamam. Evet. Dediğim gibi kontratlar, sözleşmeler olabilir hayatınızda. Kendi işiniz varsa, kendi işinizi yapıyorsanız ileriye dönük sanki çok güzel şeyler olacak. Belki şu anda vizyonlarınızı belirliyorsunuzdur. Belki sizde de çoğalma, büyüme enerjileri vardır kendi işinizse. Eğer böyle bir durumu düşünüyorsanız tam zamanı, tam da enerjiler uygun. O büyümenin, o çoğalmanın ister kendi işiniz, ister çalıştığınız yerde gerçekten de güzel enerjilerini sanki yakın gelecekte göreceksiniz. İyi bir istikbal bekliyor yani sizi iş kariyer anlamında. Bir de bu kartta yalnız kalma enerjisi vardır. Biraz yalnız kalmak, biraz Kendine çekilmek, belki alacağınız kararlarla alakalı olabilir bu. Kendinize dönme ve çekilme, biraz insan içinde olmama, yalnız ve kendini izole etme enerjisini de taşır. Belki alacağınız kararlar vardır, bunun içindir ya da spiritüel anlamda belki bir tefekkür hali, bir yalnızlık hali, bir meditasyon hali de olabilir arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Evet, seçimler var sevgili kovalar. Karar aşamaları sizi bekliyor bu yakın gelecekte. Lenormand kartları bunları söylüyor size. Hani bir yola gideceksiniz ama bu yola gitmeden önce iki seçenek var sanki. Onu mu yapsam, bunu mu yapsam diye düşüneceğiniz zamanlar olabilir. Çünkü bazen takılıp kalabiliyoruz. Hani iki seçenek de belki çok cazip ama birini seçmek gerekiyor. Burada bakın bir iş teklifi de olabilir. Hani bu büyümeyle, çoğalmayla alakalı bir iş teklifi olabilir ve siz kararsız kalabilirsiniz. Bir kararsızlık aşaması yaşayabilirsiniz. Bu bazılarınız için iş kariyerle olabilir, bazılarınız için ilişkilerle de alakalı olabilir. Ya da farklı durumlarla alakalı da bir yol ayrımı gözüküyor size bakın. Yani ya oradan gideceksin diyor bu kart ya buradan. O yüzden seçimlerine bak, netleştir, doğru kararlar al diyor. Evet, hangisini yapacağınıza tabii siz karar vereceksiniz bu aşamada. Arkadaşlar yolculuk mu var? Bakın yelken kartı çıktı. Yelken kartı tabii bize hareketi temsil ediyor. Sanki hayatınızda biraz daha canlanan bir süreç olacak. Evet, deniz aşırı yolculuklar olabilir. Belki iş seyahatleri ya da tatil anlamında da olabilir bu. Bir taşınma olabilir hayatınızda gemi kartıyla başka bir yere taşınma, evinizi taşıma, başka bir şehre olabilir, başka bir ülkeye bile olabilir. Çünkü burada deniz aşırı durumlar var bakın. Ya da uzakta beklediğiniz birinin gelmesi de olabilir. Bakın burada da bir bekleme enerjisi vardı. Tam da altında çıkmış. Sanki bu eril enerji ya dişilini bekliyor ya sevdiği birini bekliyor. Yani gelecek kişiler, bu arkadaş, sevgili, her biriniz için farklı durumlar olabilir. Bir özlem teması da vardır burada. Birini özlemek, birine kavuşmak, bir kavuşma oluyor sanki hayatınızda. Evet, bir hasret, bir yolculuk. Bu bazılarınız için bir tatile gitme de olabilir. Hani başka bir şehre gitme, tatil yapma ailece ya da kendiniz yalnız başınıza kalmak istiyorsanız ki burada biraz yalnız kalma enerjileri de hakimdi. Kendi kendinize bir yolculuk olabilir. Kendi içinize yaptığınız bir yolculuk olabilir spiritüel anlamda. Ya da alacağınız kararlar vardır. Bunlarla alakalı bir içe dönüş olabilir. Bir iş seyahati dedik. Evet, hareketli bir zaman dilimi sizi bekliyor arkadaşlar.
Harekette de bereket vardır. Belki ummadık yerden burada iş kariyerle alakalı güzel şanslar, fırsatlar var demiştik ya. Belki yurt dışından bir teklif gelebilir. Bu da olabilir. Çünkü deniz aşırı bir durum var burada yelkenli kartıyla. Hareketli bir dönem. Artık bir şeylerin hayatınızda değişiyor olması. Evet, ağaç kartı çıktı. Ağaç kartının da enerjisi çok güzeldir. Çünkü bize bilgeliği, olgunluğu temsil eder. Ağaçlar biliyorsunuzdur çok uzun süre yaşarlar. O yüzden burada sanki sizin de o enerjilerde olduğunuzu görüyorum. Sanki böyle bir bilgeliğe, bir olgunluğa mı ulaştınız acaba bu zaman diliminde? Yaş önemli değil. Bakın yaşın hiçbir önemi yoktur olgunlaşmakla alakalı. O yüzden sanki böyle hayata daha bilgece bakıyorsunuz. Ağaç bilge demektir. Çünkü her şeyi seneler geçtikçe o bilgeliği kazanır ve her şeyi içinde barındırır. O yüzden köklü durumların da olması söz konusu olabilir. Bazı arkadaşlarım için bir köklenme, bir evlilik olabilir. Uzun süre çalışacağı bir iş yeri olabilir. Yani stabil bir durum var sanki burada. Evet, köklenme, sağlamlık, dayanıklılık, dayanıklı bir döneme giriyorsunuz, sağlam bir döneme giriyorsunuz. Yani şu zaman diliminde neye adım atarsanız o köklü bir şekilde olacak. Yani kısa süreli gel geç durumlar olmayacak. Hani köklü bir iş, yeni bir iş varsa, burada da biraz önce söylemiştim. Yeni bir işe adım atıyorsanız o iş köklü olacak. Ya da yeni biriyle ilişkiler anlamında burada ilişkiler anlamında bir şeyler olacaksa köklü ilişkiler olacak. Belki evlilikle sonuçlanan ilişkiler olabilir hayatınızda bakın. Evet, güzel enerjiler var. Tabii ağaç şifayı da temsil eder arkadaşlar. Belki hastalıklarla alakalı ya da neye ihtiyacınız varsa bir şifa enerjisi de size geliyor bakın yakın gelecekte. Umarım o şifalar gelir. Şifa sadece tabii hastalıklarla değil, yaşadığınız sıkıntılarla da bağlantılı olabilir. Bunların da belki hayatınızda yavaş yavaş iyileştiğini görebilirsiniz. Evet. Son kartımıza geçelim bakalım. Son kartımız da muhteşem çıktı. Balık kartı. Bolluğu, bereketi, iyi şansı temsil ediyor arkadaşlar. Çok güzel. Sanki bu dönemde bolluklu ve bereketli bir yakın gelecek var size. Şans, zenginlik, aşkı da temsil ediyor bakın. Aşk temaları da çok çıktı bakın ve iş, kariyer temaları da çok çıktı. Bir de özlem, hasret temaları çıktı kovalarda. Evet, burada da son kartımız güzel şeyler vaat etti bize.
Tabii burada balık kartında biraz sezgiler de öne çıkar. Hani sezgilerinizi kullanın, sezgilerinizi dinleyin, iç sesinizi dinleyin. Bu yakın gelecekte aslında her zaman dinlememiz gerekiyor. Ama biz bazen unutuyoruz. Şifadır aynı zamanda, bakın iki tane güzel şifa kartı çıktı. Şifalanma, yenilenme. Daha önce hastalıklarınız varsa ya da şu anda rahatsızlıklarınız varsa sanki onlar da şifalanacak. Çok güzel. Bir de bilinçaltını temsil eder. Bu dönemde belki bilinçaltından yüzeye bir şeyler çıkabilir. Yüzleşmeler olabilir belki hayatınızda. Kişilerle alakalı ya da kendi içinizdeki bir yüzleşme de olabilir. Bazen çünkü kendi kendimizi de yargılıyoruz, yüzleşiyoruz. Bu anlamda balık kartıyla bu da olabilir. Evet, kartlarımızı açıkladık ve eril ve dişil olarak mesajlar alacağım. Sevgili kovalar. Evet, eril enerji ve dişil enerji. Bakalım ne diyor? Eril'de gevşeme kartı çıktı. Dinlenmeye ihtiyacım var diyor. Bakın burada da izole olmak istiyordu ya, yalnız kalmak istiyordu. Evet, sanki eril enerjinin biraz kendi kendine kalmaya, bir şeylere karar vermeye, bir tefekkür hali, belki spiritüel anlamda da olabilir, biraz dinlenmek istiyor kendileri. Dişillerde de gayret kartı çıktı arkadaşlar. Ne diyormuş bakalım? İçinde bulunduğumuz durumdan ikimiz için savaşıyorum diyor. Yani dişil de bir savaş veriyor anladığım kadarıyla. Erille alakalı. Bu durumdan, yani öyle bir durum var ki işin içinden çıkamıyor ama çıkmaya çalışıyor. Senin için savaşacağım diyor bakın. Evet arkadaşlar, kartlarımızı değerlendirdik, açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Sizlere yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.